Şimdi bugün 3 halka arzımız, 3 şirketimiz tavan oldu aynı anda. Bunun da bilgilerini sizlerle paylaştık. Hani BOFA'nın yarın yokmuşçasına sattığı bir günde. Hani gerçekten piyasamızın, endeksimizin kötüye gittiği bir günde. Şöyle bir ekranımızda takip ettiğimiz halka arzların tekrar tavan olması güzeldi. 3 halka arz tavan kapattı bugün. Yarın devam edecek mi? Yarın devam ederse 2 yeni gelecek halka arzımızda tavan olursa 5 şirketimiz aynı gün içinde ortak bir şekilde tavana gider mi? Göreceğiz hep beraber. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün Destek Finans Factoring, bakın şurada, Vişne Madencilik ve Birleşim Enerji üçü birden tavana gitti. Gayet de güzeldi. Kılçıksız bir tavan verdiler bize. Ondan önceki halka arzlarımızda aynı güzel pozitif söylemleri söyleyemiyoruz ama en azından son 3 halka arzımızda güzel bir gidişat var. Dediğimiz gibi yarın da 2 halka arzımız borsada işleme başlıyor. Enda Enerji, Kalyon Güneş Teknolojileri. Bunların tavan tablosunu daha önce konuşmuştuk sizlerle. Paylaşımları pek yapmıyorduk. Hani son halka arzlarımızda tavan tablolarını pek sizlerle paylaşamıyorduk. Hani birçok kişi yorumlarda da yazıyordu ya, tavan tablosu yerine taban tablosu paylaş. Bunu Akfis'te ya da Arma'da da paylaşabilirdik. Ama şu son kapanıştan sonra halka arzlarımızdaki 3 halka arzımızdaki tavanı gördükten sonra Enda ve Kalyon'da da umuyoruz tabii ki yarın güzel bir performans beklentimiz var. Enda Enerji'de 17 lira 44 kuruştan 293 lot. Bakın ilk başta 63 lot gibi bir dağıtım olduğunu söylemiştik. Sonra bu 293 lotlara kadar çıktı. Birçok kişi istediği kadar lot aldı. 100 alan var, 150 alan var, 10 alan var, 20 alan var. Benim gibi 1000 TL'lik başvuru yapıp 1000 TL'lik alan var. 5109 TL'lik bir dağıtıma göre Enda Enerji'de ilk işlem gününün tavan olması 511 TL kar bırakıyor. İkinci işlem günü 1073 TL, üçüncü işlem günü 1691 TL kar bırakıyor. Güzel değil mi? Dördüncü işlem günü 2372 TL, 3120 TL'de 5. işlem günü 5. tavanında kar bırakıyor. Ana parayla beraber 8230 TL'ye geliyor. Şimdi eğer çoğu kişinin böyle 3000-4000 liralık dağıtımla Enda'dan çıktığını düşünürsek, ki sanırız öyle oldu. Enda'ya başvuru sayısı hem güzeldi hem fazla başvuru yapanlar da oldu. 200 bin başvuruyu geçti.
Yani ben 3 tavan gibi beklentim var ama tabii ki 1000 liraları, 1600 liraları tabii ki 3000 liralık dağıtımda bu kadar kar bırakmayacak ama hani bir 900 bin liraları görenler yavaş yavaş sanki terk eder gibime geliyor arkadaşlar. 3. tavana kadar Enda'da güzel bir beklentimiz var. İnşallah devam eder. Pazartesi kritik olabilir Enda'da. Gelelim Kalyon Güneş Teknolojilerinde. Onda da 70 lira 30 kuruş fiyattan halka arz gerçekleşmişti. Kişi başı 56 lot. O da 3900 TL'ye denk geliyordu arkadaşlar. İlk işlem günü 394 TL kar bırakacak. İkinci işlem günü 827 TL kar bırakacak. Yarından itibaren 394 TL'yi inşallah hesabımızda göreceğiz. Biz yine gerçi 1000 TL'lik yedek akçemizle başvuru yapmıştık. Bilmiyorum siz ne kadar başvuru yaptınız. Üçüncü işlem günü 1300 TL kar bırakıyor. Dördüncü işlem günü 1827 TL kar bırakıyor. Ve beşinci işlem günü 2403 TL kar bırakıyor. Ana parayla beraber 6340 TL'ye yükseliyor. Şimdi Kalyon Güneş Teknolojilerinde de bizim beklentimiz hani 4000 TL'lik herkes belki başvuru yapmamış olabilir. Belki bizim gibi 1000 lira, 2000 lira, 2000 lira olsa şurada 827 yazan yerde 410 TL yazacak. 415 TL. Hani ben onda da yine bir 1300-1400 desek 700 lira 600 lira karı gören yavaş yavaş sanki terk edebilir diyoruz ama destek finans faktörünü de görüyorsunuz değil mi? Nasıl ayakta duruyor. Ben 3. işlem günü yani en azından pazartesiye kadar dayanacağını düşünüyorum Kalyon'un ve Enda'nın. İkisinde de bakalım nasıl bir performans izleyeceğiz. Bakalım bundan sonra halka arzlarının toparlanması için nasıl girişimler olacak biliyorsunuz. Bulls ve Balsu'nun talep toplamaları yapılıyor. Bunlarda nasıl bir dağıtım olacak? Bunlarda nasıl bir talep olacak? Buradan yine sizlerle paylaşırız ama sanki halka arzlarda seçici olmak bütün bireysel yatırımcının, küçük yatırımcının şu anki önceliği. Seçici olmak güzel. Seçici ola ola aslında biz bu halka arzlarda tavan serilerinin tekrar başladığını görebileceğiz. İnşallah tabii ki. Bizim de beklentimiz sadece tavanlar değil tabii ki arkadaşlar. Şöyle güzel şirketler gelse kötü mü olur? Uzun vade biriktirebileceğimiz. Mesela Vişne Madencilik bugünlerde çok konuşuluyor. Vişne Madenciliğin yatırımları olsun. Güzel beklentiler var o şirkette. Ama tabii ki biraz daha toparlanması gerekiyor. Biz de buradan gelişmeleri paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar. Ne diyelim? Tavanları bol olsun. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.